Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Massimo'ya geldim. Size Massimo'nun yeni sezonunu çekeceğim. Çünkü bu sonbahar trendleri videosunda ne anlattıysam her şeyi Massimo'da bulabiliriz ve kalite olarak, renk tonlaması olarak çok beğeniyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bu da bugün ben. <laughs> Biliyorsunuz ki trendler videosunda da bahsettiğim gibi 2024'te bolca süet göreceğiz, deri göreceğiz ama en çok süet parçalar, süet ayakkabı ve montlar göreceğiz. Bu da Massimo'ya gelmiş nefis bir şey. Hemen bunu bir üstüme geçireceğim. Kalıp olarak nefis, tam böyle bahara yakışan bir rengi var. Böyle yakasız. Ama herhalde ben bir ton daha koyu olan süeti tercih ederdim. Bu üstümdeki small ama çok güzel. O kadar da yumuşak ki. Bayağı hoş. Ve montun böyle bir de düz kısa bir eteği var. Biraz tabii düşük belli olduğu için çok hoş değil. <laughs> Ama isterseniz takım falan olarak bile alınabilir. O da 6750. Bir de Massimo'nun bu böyle biyeli bluzlarını çok seviyorum. Çok şık duruyor. Bu beyaz ve siyah biyeli olan. Yakasının gelişi falan çok nefis. Siyahı da var. Siyaha beyaz olanı. Bunun da fiyatı 1550. Ama şeyi çok güzel, penyesi. Trench coatlarına zaten aşığım Massimo'nun. Bu da çok acı bir kahve. Siyah gibi duruyor. Bu kadar koyu bir tonda bulmak da zor. O yüzden hemen bir deneyeyim dedim. Bu small'u. Çok güzel ama. Kalıp nefis. Fiyatı 7750. Şöyle vereyim. Zaten çok klasik renkleri de var her zamanki. Hakiler, kısalar, daha açık tonları falan. Ama ben bu acı kahveye bayıldım. Bir de böyle küçük rüzgarlıklar gelmiş. Biraz böyle demiştim hatta size. Böyle yakaları kadife. Biraz Barbour tarzında kontrast montlar da bu sezon çok olacak. 4250 fiyatı. Bayağı incecik, rüzgarlık gibi yani. Kapitone. İçindeki kazağı daha çok beğendim. <laughs> Kayık yaka ve böyle fitilli oluşu çok hoşuma gitti. Bir bakayım bu ne kadar. Bu da 2550. Bu kapitonenin daha iyi anlaşılsın diye acı kahvesini giydim ve bayıldım. O kadar da güzel ki rüzgarlık gibi dediğim gibi. Yumuşacık, yandan da böyle cepleri var. Ay hemen kaşa kabanlar bile çıkmaya başlamış. Massimo'nun kabanları çok güzel. Genelde yün kabanları bunun astarsız oluyor. Ama ısıtmada pek sıkıntısı yok biliyorsunuz. Ben çok seviyorum. 9550 bu sezonki fiyatı. Çok güzel. Hemen bir tane kaban giydim üstüme. Bu lacivert aslında çok böyle belli belirsiz çizgileri var. Şuradan görebilirsiniz. Yumuşaklığı nefis, astarsız ve tarzının böyle daha maskülen oluşunu sevdim. Bayağı beğendim. <laughs> Şu kahve elbiseyi de denemiştim. Saten bir elbise. Bayağı tatlı bir elbiseydi bu da. Ay bu da çok güzel. Bu daha sportif. Böyle daha bomber tarzında bir mont. Süet tabii ki. Çok beğendim. İçi falan astarlı. Bu small beden. Sırt duruşu böyle, rengi de nefis. Bayıldım. Bu kabanı da çok beğeniyorum leopar desen olarak. Bunu zaten bir öncekinde denemiştim. O yüzden denemeyeceğim. Sadece kodunu vereceğim. O karışık videoma bakabilirsiniz üstündeki duruşu için. Çok güzel süet çantalar gelmiş. Böyle iki boyu var. Aslında galiba küçüğü beğendim. Bu büyük orta boyu. Şöyle kodu bunun. Fiyatı yok maalesef. Bir de şuna bir bakacağım. Ay bunun hiç etiketi yok ama şunu bir takacağım elime. Çok küçükmüş. Küçüğün fiyatı da 4750'ymiş. Ama içi bayağı geniş aslında, kullanışlı. Ve çok güzel loaferlar gelmiş ve bu leoparlıyı bayağı beğendim. Çok hoş. Şu da çok güzel. Kodunu vereceğim bunun. Bunun fiyatı ne kadar? 4750. Böyle nefis leoparlı kazaklar gelmiş ama biraz kaşındıracak gibi geldi bana ama leoparı ve renk tonu çok çok güzel. Şöyle göstereyim. Fiyatı 3750. Kışın böyle açık renk kabanlara bayılıyorum. Buna da bayıldım tabii ki. Yün bir kaban, şöyle kısa. Çok hoşuma gitti. Bu small beden ve o kadar yumuşak ki. Çok nefis. Fiyatı da 7750. Ben ama hırka olanını daha çok beğendim açıkçası. Bayağı güzel duruyor ama dediğim gibi biraz gıdıklayacak bir tarzı var. Bunun fiyatı 4750. Kodu da burada. Siyah deri parçalarla bence çok güzel olur. Bir de şu eteğe bayıldım ama bedenleri kalmamış bile. O kadar güzel ki böyle saten. Çok hoş. Bakayım ne kadar. Bir tane buldum. Fiyatı 3750. Sadece 40 bedeni falan var, iki tane. Ama nefis bir etek. Birazdan atılacağımı hissediyorum mağazadan ama şunu da bir deneyip göstermek istedim. Rengi çok güzel, yumuşacık ama ben bu kadar uzun da almazdım sanıyorum. Bunun sezon başında kısası gelmişti, o daha güzeldi. Bu small. <laughs> Çok güzel ama yine de rengi nefis. Fiyatı 18.950. Ama renk çok güzel değil mi?
Ben bir eteğe aşık oldum. Zaten böyle parlak kumaşlara bayılırım, böyle yansımalı. Bunu bedenimi bulamadım. 38 denedim ama yine de bana hayret Massimo'da çok büyük gelmedi. Ama bence eteğe mutlaka bakın bedenini bulursanız. Üzerine de bu paylaştığım polo yaka kazağı aldım. Benim de kendi böyle bir büstiyerim vardı leoparlı. Bence güzel, böyle uyumlu oldu. Hem böyle ofis için de iyi hem de gündelik için de bence güzel. Ya da böyle tamamen kapatarak da kullanabilirsiniz. Öyle de güzel oluyor ama eteğe aşık oldum. Çok güzel. Bu eteği size bir de bu yelekle göstermek istedim. Aslında şu anda tabii ki tam mevsim değil ama indirimdeymiş. Rengine bayıldım. Keten bir yelek. Sırtı açıktı, boyundan askılı. Biraz kalıp olarak oversize, aslında uzun. Mesela şuradan falan çok rahatım. XS beden bu. Ama boyu fazlasıyla uzun. Ama bu etekle renkleri de çok uydu. Böyle bir paylaşayım dedim. Yelek dediğim gibi indirimde. Bir dakika hemen göstereceğim size. 2550'ye düşüyor. Seneye yatırımlık. Etek 3250, 38 giydim dediğim gibi. Ama nefis. Evet, tam bir benlik bir kombin. Normalde bu tarz böyle renkleri çok çok severim ve baharda, sonbaharda çok hoşuma gider. Altına böyle beyaz pantolonlarla. Bu kumaş bir pantolon, 34 beden ve kalıbı küçükmüş, inanamadım yani. Hatta bir tık dar geldi beli. Bu üstündeki kazak normalde large. Aslında bu kadar büyük değil, bir tane kalmış. <laughs> Rengini çok beğendiğim için aldım. Ve içinde şöyle leoparlı bir büstiyer olduğu için bence güzel olur diye düşündüm. Ama yine de medium olsa daha iyiydi. Böyle. Pantolon oldukça kalın, iç göstermiyor, onu söyleyeyim. Kalıbı da dediğim gibi dar, 34 beden. Kazağın fiyatını göremedim ama kodu şu. Bu sezon kahverengilere aşığım. Çok seviyorum. Şöyle çok güzel yumuşacık kayık yaka bir kazak aldım. Bunun ama küçük bedenini almışım. Bir iki beden büyük alsam daha güzeldi. Altında şöyle fileli bir saten etek buldum. O da çok güzel bir kahve. Aslında baktığımızda renkleri aynı ama bu kumaş olarak tabii saten olduğu için kazakla biraz farklıymış gibi durdu. O yüzden pek hoşuma gitmedi. Etek yumuşacık ama çok bayıldım diyemem. Kazağa bayıldım ama.
Sıkı durmasını istiyorum o zaman tabii sıkı gibi. Evet.
Bu hırkaya aşık olduğumu anlamışsınızdır. Hemen bunu da üstüme bir geçireyim diye aldım. Tabii ki bence bunu siyahlarla kombinlemek daha güzel olur ama kahverengiyle de öyle çok kötü olmadı bence. Ama yumuşaklığı nefis. Çok beğendim bu hırkayı. Kahverengi etek 3250. Kahve kazak da 2750. Bir de bu kroşe kazağı şöyle saten bir etekle giydim. Böyle renk tonları uyumlu olunca inanılmaz seviyorum. Bence çok da şık duruyor, sofistike. Ya da içine benim gibi böyle leoparlı falan bir büstiyerle tek omuzu düşürebilirsiniz. Ama bence şöyle daha güzel oldu.
Eteği XS giydim. 3250'ymiş fiyatı. Mesela şu kamisol elbisenin rengine bayıldım. Aşırı güzel. Bence üstüne şöyle oversize kazaklarla, hırkalarla çok nefis olur. Hani kışın da giyilir. Ben hep diyorum size çünkü böyle şeyleri mutlaka alın. Rengine bayıldım. 4250 elbise. Hırkayı da vereyim. O da aynı. Bence nefis olur şöyle bir kombin. Crop trench coatlardan istiyorsanız Massimo'da var. Oldukça geniş yakalı falan oluşunu da beğendim. Bayağı tarzı güzel bunun. Bir dakika <laughs> hemen fiyatı bulacağım. Rengi de çok zamansız güzel. Fiyatı 4750. Çok crop sevmiyorum diyorsanız trench coatlarda buna bakabilirsiniz bir de. Bunun da fiyatı 5950. Yine şöyle cep detaylı. Rengi çok güzel. Cepli hırkalar falan gelmiş. Yün. Yumuşacık. Bakayım ne kadar? 3250. Şöyle kodu. Yün ve kaşmir karışımıymış. %5'i kaşmir. Bir tane şöyle çok nefis bir ceket buldum. Normalde 36 beden bu. Hatta tam oturuyor neredeyse üstüme. Boyunun uzunluğu falan çok güzel. Yakalarının büyüklüğünü de beğendim. Bayağı güzel bir ceket. Klasik ama. Çok öyle hani jeanlerle giyilecek değil de daha böyle şık parçalarla giyilecekmiş gibi. Jilet gibi bir parça. Fiyatı da 6750. Grisini gösterdiğim kaşmir ve yün karışımlı hırkanın bir de böyle bir rengi var. Bu da çok güzel görünüyor. Şöyle çok güzel kayık yakalı ve griye bayılıyorum zaten kışın. İncecik böyle ama yün bir kazak gelmiş. Rengine bayıldım dediğim gibi 2750 fiyatı. Kaşmir ve yün karışımlı bu da. Şu gri kazağın da inceliğini, yün ve kaşmir karışımlı oluşunu çok beğenmiştim. Ya yine beğendim ama sanki böyle bir yuvarlanıyor gibi. Daha düz gelse daha güzel olurdu. Kolları falan uzun oldu. Bu small beden ama o kadar ince ki deri montların içine falan bayılırım böyle basic'lere. Yine de bir göstereyim dedim. Böyle yarım Chelsea botlar da gelmiş. Bence çok güzel ve çok kurtarıcı oluyor bunlar. Ben aşırı beğeniyorum. Bunu da hemen göstereyim. 5950. Havalar güzelken bence alınabilecek çok güzel bir süeter. Kol alt böyle derin ve asimetrik kesimini ve böyle kroşe oluşunu çok beğendim. 2750 fiyatı. Bence rengi de çok hoş. Şöyle antresi tamir tarzda kazaklar gelmiş ama aşırı kalın. Mesela ben bu kadar kalın kazakları giyemiyorum. Bakayım ne kadar? 3750 bu da.
Yine çok nefis jeanler gelmiş. Böyle wide leg jeanleri seviyorsanız bunlara da bakabilirsiniz. Hemen bir tanesinin kodunu vereyim size, bir dakika. Bu da 2550 TL. Ama çok güzel bir denimi var. Bir de şu keten pantolonu bence sonbaharda rahatlıkla giyersiniz. Biraz ince geldi ama dökümü o kadar güzel ki. Onun da hemen size bir fiyatını vereceğim. Pantolon değil mi bu? Evet. <laughs> 4750 şöyle. Çok güzel bir pantolon. Bir de şu kroşe kazakları seviyorum. Bunun renk tonu olarak biraz daha lila çıkıyor. Aslında daha gül kurusu gibi bir renk. Ne benim pek beğendiğim bir renk olmadı ama sonbaharda çok kurtarıcı oluyor. Şu aksesuarları da bir göstereceğim. Şu küpelere falan bayıldım. Bileklikler falan bayağı güzel duruyor. Bakalım ne kadar. Bu 1950 <laughs> gereksiz. Şunlar da çok güzelmiş. Bir de şöyle haki kısa bir yün kaban gelmiş. Bunun da rengine bayıldım. Bir hemen göstereyim. Bu da yine astarsız olanlardan. Bunun da fiyatı 6750. Şu kombini de çok beğendim. Böyle düz, sanki kaban gibi yün bir blazer ve düz kesim. Şöyle jeanlerle ve içine basiclerle nefis oluyor. Buna da bayıldım. Bu antrasit dik yakalı panço tarzındaki kabanı da çok beğendim. Tabii ki 7750'de bir fiyatı var. Ve şu gri polo hırkayı da çok çok beğendim. Yeşilden biraz daha ince gibi bu. Ay çok beğendim. Denediğim süet minik boydaki çantanın bir de böyle derisi de gelmiş. Bu da çok güzel gözüküyor. Deri olunca tabii daha kullanışlı olur. Bunun da fiyatı aynı diyebiliyorum ama dağıtamayacağım şu an. Şu yine benim en çok sevdiğim çantası. Bayağı güzel. Ay bayağı güzel. <laughs> Size şimdi bir çanta göstereceğim. Koluma takmadan önce şöyle kodunu vereyim dedim. Bayağı büyük. Bu kesinlikle uzun boy istiyor ama o kadar güzel bir derisi var ki bir takacağım şimdi. Bakın benim gibi çok uzun boylu olmayanlar da böyle duruyor. Ben bunu alsam şöyle ikiye katlardım. Bir dakika. Böyle olmazdı asla. <laughs> Katlayarak olmuyormuş. Ya da içi fazla dolu bilemiyorum ama böyle portföy gibi olmuyor yani. Yine bu sezon bordoları da kışın çok göreceğiz. Bakın bu küçük böyle clutch tarzında çok nefis bir çanta ama uzun kayışı yoksa mesela kullanması biraz zor oluyor kol altında sadece. Evet varmış en azından. Onun da fiyatını vereyim hemen. Çok güzel bir bordosu ama. Yine şöyle babetleri göstereceğim. Süetinin rengi tam benim sevdiğim süet ama yuvarlak burun olarak sevmediğim bir tarz. <laughs> Bir de gösterdiğim çantanın şöyle daha kare boyu var. Bunu hiç beğenmedim. Ama vereceğim hepsinin kodunu.
Şu loaferlar da çok güzelmiş. Biraz fazla büzgülü ama modeli bu tabii ki. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle bir süet göstereceğim. Yine bu da süette en beğendiğim ton olabilir ama bu kadar kara olmasını pek sevmedim. Koldaki duruşu bu. Yaz biterken bir de böyle leoparlı güzel bir sandalet gelmiş. Biraz aslında altı kaba geldi bana ama leoparı görünce dayanamıyorum biliyorsunuz. Üstünün leoparı çok güzel çünkü. 4250. Ah, bu ayakkabıları bayıldım. Özellikle Gold'unun böyle mat oluşunu çok sevdim. Çok zarif bir ayakkabı, böyle küçücük bir topuğu var. Bence nefis bir ayakkabı. 3750 de fiyatı. Dediğim gibi matlığı çok güzel. Şunlara bakalım. Mesela bunlar da kışın muz çoraplarla falan çok güzel olur. Mary Jane'ler de çok trend bu sezon. Böyle göstereyim. Bordası çok iyi. Ay file ayakkabılarım bir de böyle kitten heel topukları gelmiş. Korkunç. Ay çok korkunç. Beğenmedim hiç. Ama sen benim favorimsin canım benim. Şunları da beğendim. Süretim bir de böyle antrasit gibi gözüküyor. Galiba ama siyah tam anlamıyordum. Böyle bir rengi daha var ama bence benim giydiğim çok daha güzel. Bir de şöyle bir deri kaban gelmiş. Uzunca bayağı boyu, biraz böyle kırışık bir derisi var. Bunu daha çekmeden gidemem mağazadan.
Güzel günlerde olsun.
Yine şu çanta en beğendiklerimden. Yine tekrar kodunu vereceğim. Bir dakika şöyle göstereyim. 9550 lira bu orta boyu. Bir de bunun bir büyüğü daha var. Burada böyle bir makosen göstereceğim. Bayağı Christian <laughs> Dior'un amblemine benzemiş. Bayağı da ağır bu. 4250 şöyle göstereyim. Şöyle bir çarık gibi ama o kadar yumuşak ki derisi çok güzel. Evet, şimdi Massimo'dan çıktım. Aslında göstereceğim çok fazla şey var ama artık mağaza o kadar küçük ki çok fazla dikkat çekiyorum. Deneme yaparken bile bayağı sıkıntı yaşıyorum. Çünkü zaten iki tane kabin koymuşlar. O yüzden biraz burada zorunlu oluyor ama yine de elimden geldiğince her şeyi sizinle paylaşmaya çalıştım. Umarım sezon açılışında böyle kışlık alışverişlerinizi yaparken işinize yarayan güzel bir video olmuştur. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.